Gündem dışı ikinci söz on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonunun ikinci yılı hakkında söz isteyen Eskişehir Milletvekili Cemal Okan Yüksel'e aittir. Buyurun Sayın Yüksel.
Muhterem Başkan, sayın milletvekilleri. İki yıl önce bugün Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk iddiaları ortaya çıktığında neler olduğunu tekrar etmeye gerek yok. Tüm Türkiye bunları biliyor. Fakat bu süreçte, bu süreçte A K P tarafından Türkiye'ye bir hikaye anlatıldı. Şöyle bir hikaye. Erdoğan ve A K P'si Türkiye'yi uçuruyor. Bir üst akıl var ve bu üst akıl ülkemizin yükselişinden hiç memnun değil. İşte o üst akıl on yedi Aralık'ta emir verdi ve paralel yapı memleketi A K P'den kurtarmak için düğmeye bastı. Hikayenin ana fikri bu. Bu hikayenin neresinden tutsanız elinde kalıyor. Ama ben hikayenizi doğru kabul edeceğim. Hatta doğruysa bile sormam gereken birçok soruyu sormayacağım. Örneğin paralel yapı devlete nüfuz ederken siz neredeydiniz demeyeceğim. Örneğin böyle bir yapılanmaya göz yumanlar üç kazı bile güdemez. İstifa etmelilerdi demeyeceğim. Çünkü daha önemli meseleler var. Sayın milletvekilleri, on yedi Aralık'tan beri bize komplo kurdular diyorsunuz. Bize darbe yapacaklardı diyorsunuz. Ama biriniz bile çıkıp içimizde hırsız yok, biz hırsız değiliz diyemiyorsunuz. Bu süre içinde dört tane seçim oldu. Meydanlara çıktınız. Paralel yapıyı kastederek hırsızlığı mı, hainliği mi tercih edeceksiniz diye sordunuz. Biz C H P olarak bu oyunu bozmaya çalıştık. Hainlerle hırsızlar arasında seçim yapmak zorunda değilsiniz. C H P var, biz varız dedik. Ama vatandaşı ikna edemedik. Kabahatliyiz. Kabul. Tamam. Paralel yapının niyeti kötü. Paralel yapı çok başka. Tamam. Hainlik hırsızlıktan daha kötü. Ona da tamam. Ona da tamam. Tamam da siz içinizdeki hırsızların yargılanmasına neden engel olmadınız? Neden engel oldunuz? Hırsızlık sizin ahlakınıza göre suç değil mi? Günah değil mi? Bunlar yargılanırsa partide adam kalmayacak diye mi korktunuz? Hepiniz mi ortaksınız?
Yoksa işin ucu en tepedekine varacak diye mi korktunuz? Bakın bunlar acıklı sorular. Ama ben bunların üzerinde de durmayacağım. Çünkü daha önemli meseleler var. Memlekette sayın milletvekilleri tuhaf şeyler oluyor. O üst akılla bugünlerde aranız pek iyi. Rus uçağı düşürüyorsunuz, hemen o üst aklın eteğinin altına kaçıyorsunuz. Rus krizinde herkesten önce İsrail size elini uzatıyor. Ruslar gazı keserse korkmayın. Biz size gaz veririz diye daha çıkarmadığı gazla size teminat veriyor. Neler oluyor? İnsanın aklına tuhaf tuhaf şeyler geliyor. Hani bu üst akıl size karşı komplo üzerine komplo düzenlemişti. yedi Haziran'dan sonra ne oldu da aniden fikir değiştirdi? Ne oldu da Amerika'nın, Almanya'nın, İsrail'in makbul bir ortağı oldunuz? Eğer millete anlattığınız hikaye doğru ise, eğer birileri sırf sizi düşürmek için komplolar kurdu ise, şimdi neden vazgeçtiler? Onlara ne verdiniz de vazgeçtiler? İnsanın aklına kötü şeyler geliyor. Güneydoğu'da yedi Haziran'dan bu yana insanlık dışı hiddet ve şiddet acaba üst akılla alakalı mı? P K K ile dövüşüyoruz kisvesi altında oradaki sivil halka hayatını bezdirmek bu planın bir parçası mı? Sivil halka biz Kürtlere bu memlekette yer yok dedirtmeye mi çalışıyorsunuz? Üst aklının desteğini almak için memleketin Kürtlerini mi verdiniz? Rus uçağını düşürdünüz. Helal olsun. Kahramanca iş yaptınız. İyi de şimdi biz oraları Rusların insafına terk etmek zorunda kaldık. Oralarda devriye uçuşu yapsak dahi savaş çıkacak diye bölgeden çekildik. Bölgedeki menfaatlerimizden vazgeçmeye bahane olsun diye mi düşürüldü o uçak? İnsanın aklına çok kötü şeyler geliyor. Allah aşkına açıklayın. Ya deyin ki üst akıl yoktu, biz hırsızlık yaptık, bahane bulduk. Ya da deyin ki artık üst aklın taşeronu biziz. Yüce Meclisini saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Yüksel. Buyurun Sayın İnceöz.
Başkanım, biraz evvelki e, hatip konuşmasında özellikle grubumuza atfederek dedi ki, siz hırsız değiliz diyemiyorsunuz dedi. Yine bunların yargılamalarına neden engel olduğunuz şekilde grubumuza atfen hitapta bulunmuştu.
Sataştı.
Yine sataşmıştır P K K ile ilgili konuyla alakalı özellikle o bölgede sivil ölümlerle ilgili yine bizleri suçlayıcı şekilde ithamda bulunmuştur. Müsaade ederseniz sataşmadan, grubumuza sataşmadan söz almak istiyorum.
Ee, size sataşma nedeniyle iki dakika söz veriyorum Sayın İnceöz. Buyurun.
Sayın Başkanım, ben de öncelikle sözlerime başlamadan önce görevinizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah burada iç tüzüğe bağlı bir şekilde adilane bir yönetimle tüm meclis başkan vekilleri gibi iç tüzüğe bağlı olarak görev yaparsınız. Şimdi bugün on yedi ve yirmi beş Aralık olayları nedeniyle arkadaşlar söz aldılar gündem dışı ve bundan sonraki konuşmalar da mecliste bu çerçevede olacak. on yedi Aralık günü hepimiz hatırlıyoruz. Evet. Hepiniz biliyorsunuz. O gün televizyonda ve gazetede daha yargılama yapılmadan evlere gidiliyor, ihbarlar yapılmış ve anında suçlayıcı ayakkabı kutuları, para sayma makinaları. Benim aklıma gelen o gün o görüntüleri ilk izlediğimde şuydu. Adeta bir kurgu vardı ve algı operasyonuyla siyasetle toplum mühendisliği yapılmak suretiyle on yedi Aralık günü tamamen bir algı oluşturuluyordu. Dinleyin, dinleyin. Biz sizin hatiplerinizi saygıyla, edeple, iç tüzüğe bağlı bir şekilde bu grup dinliyor. Siz de aynı, aynı şekilde dinlemenizi istiyorum. Biz hırsız değiliz demiyoruz. Hırsız değiliz zaten. Hırsız değiliz zaten. Bak, hırsız değiliz. Bu suçlamaları asla kabul etmiyoruz. on yedi Aralık, yirmi beş Aralık olduğu günde aynı şeyi söyledim. Bu olaylar AK Parti iktidarına karşı, seçilmiş iktidara karşı, milletin iradesine karşı yapılmış bir operasyondu. Onun için de bu operasyonlara karşı olduğumuzu söyledik. Bunun için de bu söylemlerinizden alınacak hiçbir durumumuz yok. Bu mecliste AK Parti iktidarının milletvekilleriyle beraber meclis soruşturması kurulması konusunda oy verilmiş, destek verilmiş, mecliste bir soruşturma komisyonu kurulmuş, meclis soruşturma komisyonu. Biz oraya geldiğimizde hiçbir ön yargı olmadan soruşturma komisyonunda çalıştık. Ama C H P'nin, M H P'nin, H D P'nin milletvekilleri daha ilk andan itibaren görüşleri
Yani benim grup önerim engelleyemeyiz. Size verilen tüm bilgi yaklaşık. Ve bilgi deyince o diyor benim.
Teşekkür ederim Sayın İnceöz. Sayın Özel'in daha önce söz talebi var. Buyurun Sayın Özel, sizi dinliyorum.
Sayın Başkanım,
Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri rica ediyorum, Sayın Özel konuşacaklar. Buyurun Sayın Özel.
Sayın Grup Başkan Vekili sataşmadan dolayı söz aldı. Biz kendisini dikkatle dinledik. Ancak geçmiş dönem, geçmiş dönem Cumhuriyet Halk... Arkadaşlar lütfen ya, arkadaşlar. Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, tabii iktidar partisi grubundan eleştiriye tahammülü olmayan Cumhuriyet Halk Partisi grubunun tüm tüm pozitif yaklaşımına rağmen belki de belki de grup başkan vekilleri tarafından söz hakkı verilerek kürsüde değerlendirilmediği için rahatsızlık duyan bazı arkadaşlar bu şekilde gündeme gelmek istiyorlar ama biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak biraz önce Sayın Grup Başkan Vekilinin ifadelerinde geçen dönem Cumhuriyet Halk Partisi grubunu diğer gruplarla birlikte ciddi şekilde zan altında bırakacak ifadeler kullandı. Gruplarımızın ön yargıyla davrandıklarını söyledi. Bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi grubuna değil, Yüce Meclis'e de yapılmış. O dönem Yüce Meclis tarafından soruşturma komisyonuna bildirilen isimlerde peşinen görüş açıklayan birisi varsa zaten bu konular tartışma konusu olmuştur. Daha sonra da bu komisyon oylamayla kabul ed- oylamayla kabul etmiştir soruşturma komisyonuna verilen üyeleri. Bu konuda grubumuza yapılan haksız eleştiriden dolayı cevap hakkımızı kullanmak isteriz.
Sataşma nedeniyle size altmış dokuzuncu maddeye göre iki dakika söz veriyorum Sayın Özel.
Evet efendim. Grubumuz adına Cemal Okan Yüksel konuşacak.
Ee, Sayın Yüksel, buyurun. Lütfen yeni bir sataşmaya meydan vermeyelim.
Muhterem Başkan, cevap hakkına gösterdiğiniz saygıdan dolayı size teşekkür ediyorum. Ee, A K P'nin Sayın Grup Başkan Vekili benim kendilerini hırsızlıkla itham ettiğiyle ilgili söz aldı. Ben kendilerine Eskişehir Milletvekili Cemal Okan Yüksel olarak cevap vermeyeceğim. Kendilerine kim cevap verecek? Kendilerine A K P'nin bakanı Sayın Erdoğan Bayraktar cevap verecek. Kendilerine başka kim cevap verecek? Bakanları Fikri Işık cevap verecek. Başka milletvekilleri Metin Külünk cevap verecek. Başka başbakanların danışmanı Sayın Mahçupyan verecek. Bir bakalım ne demiş Sayın Erdoğan Bayraktar? Aynen okuyorum. Soruşturma dosyasında var olan ve onaylanan imar planlarının büyük bir bölümü Sayın Başbakan'ın talimatı ile yapıldı. Bu minval üzere bakanlıktan ve milletvekilliğinden istifa ettiğimi açıklıyorum.
Bu milleti ve vatanı rahatlatmak için Sayın Başbakan'ın istifa etmesi gerektiğini düşünüyorum demiş. Ben mi dedim? O dedi. Başka ne demiş Sayın Bayraktar? Twitter hesabından şunu paylaşmış. Yolsuzluk olmadığını düşünecek kadar saf olmamalı ülkem. Var olduğunu ve bundan sonra da olacağını bilmeli demiş. Peki Sayın Bakanınız Işık ne demiş? Ufak tefek hırsızlıkları falan filan yolsuzluk diye büyütüyorlar. Hırsızlığın ufağı tefeği var çünkü. Peki Külünk ne demiş? İnsanın günah işleme özgürlüğüne darbe vuruyorlar demiş. Şimdi ben mi dedim bunları? Benle uğraşmayın. Demek ki bunlar makbul adam. Bunları partiden atmadığınıza dedi göre dedikleri de doğru. Demek ki bunlar olmuş. Ben demiyorum bunu. Siz diyorsunuz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Yüksel.